Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta boğa burçlarını neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir evrenden gelen mesajlara bakalım. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar abone olup zil sesini tüm yaparsanız bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Hayırlı olan dileklerinizin gerçekleşmesi temennisiyle diyelim. Evet boğa burçları, şöyle bir bakıyoruz. Pazartesi günü içerisinde yani böyle birazcık memnuniyetsizlikleriniz olabilir. Ama kutlamalara hazır olacaksınız. Başarıdan başarıya doğru ilerleyecek olarak gördüm sizleri. Kadersel bir bağ var diyor burada. Uzun süredir birlikte olduğunuz bir kişi ile eğer bir takım kırgınlıklarınız ve küskünlükleriniz var ise burada kadersel bir bağ çıkmakta. Bakın gelecek mesajlar kendini belli ediyor arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yasaklara karşı dikkatli olacaksınız. Özellikle aranızdan bazılarınız yasak aşk ile alakalı bir takım durumlarınız var ise bu konuda ayrılık çanları çalıyor da diyebiliriz. Hani ne yapıyorum ben diyerekten bir nokta koyabilir bazılarınız. Aynı zamanda bekar, evli, 7'den ahir ömrüne kadar herkese açımlarımız hitap etmekte. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade ediyoruz. Yeni tanışacağınız kişilere de cumartesi günü içerisinde dikkat etmeniz konusunda da kartlarımız uyarmakta. Bir takım yasak durumlardan uzak durmanız hayrınıza olacaktır. Nefsinize uymayacaksınız ya da boğa burcu bayanları karşı taraf sizi gözüne kestiren, etrafınızda sizin hoşlanan birisi olabilir. Ayrı kaldığınız, ayrı düştüğünüz, yollar ayırdığınız bir kişi halen sizi unutamadı ise bu kişi cumartesi günü içerisinde size ulaşmak için de bir takım çabalar gösterebilir. Sanki böyle halen sizi unutamayan, halen ilk günkü gibi size aşık olan, sizi düşünen birinden bu hafta içerisinde genel anlamda da bir iletişim, bir haberleşme gündeminizde olabilir. Evet boğalar, bakalım melek kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Halloldu diyor bakın. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi.
Hayrı göreceksin diyor. <clears throat> Yani Allah'tan umut kesilmez. Umudunuzu ve ümidinizi kaybetmemeniz konusunda da kartımız sizlere çok güzel bir mesaj vermekte. Şöyle bir bakalım. Önderlik et. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda git, etrafındakilere yol göster. Önden önden git diyen de bir kartımız burada geldi. <clears throat> Evet, yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Birine söylemek istediğiniz aşk olabilir, dostluk olabilir, bir takım konular var ise yüreğindekileri mantık çerçevesi halinde söylemeniz konusunda da kartımız bizlere fevkaladenin fevkinde mesaj vermekte. Bu hafta kendinizi ifade edebileceğiniz bir döneme <laughs> giriyor olarak çıktınız. Bazılarınız ne kadar haksızlığa uğrasanız da, ne kadar iş yerinizde verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadığınızı düşünseniz de birazcık daha sabır çalıştırma enerjisi içerisinde olacak mısınız? Olacaksınız. Özellikle pazartesi günü bazılarınız muhataplarınızla <clears throat> konuşabilir. Parasal yönden, para yönünden birileriyle konuşma kararı alacaksınız. Hak ettiğinizi düşündüğünüz her ne ise, bu bir iş olabilir, ailevi konularda parasal meseleler olabilir. Aşk konusunda karşı taraftan hak ettiğiniz değeri görmediğinizi düşünebilirsiniz. Bilemiyorum, her ne ise bu düşündüğünüz şey, pazartesi günü kesinlikle bir takım konuşmalar içerisinde olacağınız birileri var. Salı günü içerisinde <clears throat> böyle bir takım organizasyonlara davet edilebilirsiniz. Bazılarınız da kendi aranızda çok samimi olduğunuz birileriyle bir kutlama, bir eğlence, bir parti düzenleyebilir. Huzurlu, mutlu geçecek bir gün sizleri bekliyor diyebilirim. Yalnızca nefsinize hakim olun. Bazılarınız buradaki yasak durumdan da yola çıkarak söylüyorum. <clears throat> Şehvani duygularınıza yenilmemeniz konusunda kartımız uyarmakta. Bayanlar, sizlere uygun olmayan birileriyle aşk hayatınız ile alakalı, aşk konusunda ilişkiliğinizi kesmeniz konusunda kartımız uyarmakta. Beyler de gene bir takım yasak durumlar var ise bu hafta bazılarınız bu konuları sonlandırabilirsiniz. Kesinlikle nefsinize hakim olmayacak gibi gördüm sizlere.
Ne kadar maddi anlamda ise, ne kadar ekmeğinize mani olmak isteyenler, sizinle rakip olan birileri olsa da işinizde, mesleğinizde, parasal anlamda bir yükselişiniz olacak mı? Olacak. Hatta bir sınava girebilirsiniz. Kariyeriniz ile alakalı böyle bir level yükselmek için, bir üst konuma geçmek için eğer gireceğiniz mülakatlar ya da sınavlar var ise bu alanda da büyük başarılar elde edecek olarak gördüm sizleri. Dört nala <clears throat> zaferinize doğru ilerlediğiniz görülmekte. Başarı kaçınılmaz olacak sevgili boğalar. Elinizden maddi manevi bir uçan bir de kaçan kurtuluyor diyebilirim. Belki de kurtulamıyor. Özellikle de kariyeriniz ile alakalı etrafınızdaki birileri şaşırtıcı başarılara mazhar olabilirsiniz. Yani hakikaten çok büyük başarılar sizlerle beraber olacak. Ayakta alkışlanacak olarak gördüm sizleri. Toplum tarafından ayakta <clears throat> alkışlanacak bazılarınız. Aşk hayatınız ile alakalı da kalbi boş olanlar çarşamba günü içerisinde tanışacağınız bir kişi ile sanki evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. Ya da telefon beklediğiniz, haber beklediğiniz, araya soğukluk girdiyse ya da ayrı olanlar bir barış gündeminizde olabilir. Dört nala sizden tarafa doğru gelen bir karşı cins de olabilir. Perşembe günü affetme ve affedilme enerjisinde olacak gibi gördüm. Bazılarınızı cuma günü yolunuz var. Yola gidip gitmeme konusunda kararsızlıklarınız olabilir. Özellikle eyleme geçmekten böyle ağırdan aldığınız konular ile alakalı hayatınızda hızlanmalar olacak diyebilirim. Cesaret edemediğiniz bir takım konularda yeni başlangıçlarınız olacak. Cumartesi günü buradaki <clears throat> yasak elmaya dikkat edeceksiniz. Aynı zamanda bulunduğunuz yerde birileriyle tartışırken de birazcık daha konumunuzu, söylemlerinizi korumanızda fayda olacaktır. Bir takım kalıcı kırgınlıklar da meydana gelebilir. Şüphe ettiğiniz ya da şüphelendiğiniz konular ile alakalı aydınlanmalar olacak. Kadersel bir bağ burada görülmekte. Şans, baht açıklığı sizleri bekliyor. Aklınızdaki kişi ile iletişim olacak mı? Şöyle bir soralım kartlarımıza. Şunu çektiğimizde evet, aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle altılı bir vadede bazılarınız iletişime geçecek olarak görülmekte. Bazılarınız da dörtlü bir vade içerisinde bir takım sorunları ve problemleri aşmak için yeniden bir araya gelebilirsiniz. Her şey yolunda, biz zaten bir aradayız, herhangi bir sıkıntımız yok diyor iseniz ufak tefek çatışmalardan da uzak duracaksınız. Birazcık gergin ortam sanki olacak gibi. Ama sonrasında her şey yoluna girecek. Birbirinize sırılsıklam aşık olarak gördüm sizleri. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.